Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Facebook'ta daha önce istek atmış olduğunuz arkadaşlarınızı geri görüp geri tekrar nasıl iptal edebilirsiniz? Size onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi direkt Facebook'a giriyorsunuz. Facebook'ta profilinizi açıyorsunuz. Burada arkadaşlar kısmı var. Oraya tıklıyorsunuz. Burada bakın görüyorsunuz sağ alt köşede arkadaşlık istekleri var. Bir de arkadaş bul var arkadaşlar. Biz bunu direkt arkadaş bul diyoruz. Bakın burada hiçbir şey gözükmüyor. Yani aslında aradığınız link ve işaret burada yok. Peki nasıl yapabiliriz? Hemen görüyorsunuz burada tümünü göster var. Tıklıyoruz. Bakın daha önce istek atmıştı olduğunuz arkadaşlarınız size kabul etmemiş ama bu arkadaşlık isteklerini ben göremiyorum. Bunu nereden görebilirim dediğinizde bakın burada tümünü göster diyor. Ben daha önce bu kişilere istek atmışım arkadaşlar. Bunları da buradan bulup temizleyebilirsiniz. Yani daha önce göndermiş olduğumuz istekleri buradan bulup tekrar iptal edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir arkadaşıma istek attım. İşte o neden benim kabul etmiyor, hala bekliyor falan filan gibisini düşünmeyin. O istek kabul etmiyorsa siz de geri tekrar çekersiniz isteğinizi. Burada da bir anlaşma olur. <laughs> Haklı bir davadan kazanmış olduğu bir anlaşma olur arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi buradan isteklerimizi iptal edebiliyoruz ve kimseye de minnet etmiyoruz arkadaşlar. Ben bu videoda ne gösterdim? Facebook üzerinde arkadaş istekleri de bulunduğumuz istekleri geri tekrar geri nasıl alabiliriz? Nereden gördük bunu? Yani nasıl görebiliriz? Bunu Facebook üzerinden nasıl iptal edebiliriz? Onu gösterdim size. Bu çok basit. Aynen gördüğünüz gibi bakın. Burada bir geri daha yapayım ben. Şuraya arkadaşlar bölümü var. Buradan direkt arkadaşlık istekleri değil de hemen yanındaki arkadaş bul var. Hemen tıklıyoruz. Buradan direkt tümünü göster diyoruz ve bakın gönderilen istekleri gör diyor. Daha önceki göndermiş olduğumuz istekler burada. Tıklıyorsunuz ve karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Bunları da iptal ediyorsunuz. Bu sorun da ortadan kalkmış oluyor arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Kanalıma like atın ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir de oynatma listeme göz atarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. İyi günler.